Evet değerli arkadaşlar, bu videoda okulumuzda sorumluluk sınavına kalan öğrencilerimizin sorumluluk sınav iş işlemlerinin takvimini en başından en sonuna kadar notları da yazmaya kadar hepsini halledeceğiz. Pratik bir şekilde yapacağız. Kısım kısım yapacağız. Şimdi önce e-okula geliyoruz. Bu MEBBİS'ten girin arkadaşlar. Onu anlatmıyorum. Buradan e-okula gelin. E-okula tıklayın arkadaşlar. Buraya geldikten sonra bu bizim e-okulun kurum işlemlerine geliyoruz. Sanırım buraya kadar da bir sorun yok. Şimdi bu kurum işlemlerinde şu aşağıda sorumluluk ve tasdikname. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Burada sorumluluk ve O Y S falan. Buraya tıklayacağız. Şimdi arkadaşlar buraya kadar tabii sonra bundan sonrasını getirebilirsiniz kendiniz. Şimdi burada bizim raporlara geçmeden önce hazır bulunuşluğumuzu ayarlayalım. Şimdi bizim standart işte zarftır, yazılı kağıdıdır, işte onun evraklarıdır. Onlar sizde hazır olsun. Ben bunu tekrar size ara ara hatırlatacağım. Şimdi burada raporlara, bizim raporlar arkadaşlar bu sayfada şurada önce sorumlu dersi olan öğrenciler ve derslerini bizim bilmemiz lazım. Şimdi bu rapora tıkladık. P D F indir seçin bu arada arkadaşlar. Şimdi burada ilk etapta sınıf sınıf, belki zor olacak ama sınıf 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 defterlerinin arasına koymamız amacıyla o sınıfta bulunan öğrencinin sorumluluk derslerini çıkarttık. Birinci aşama. Şimdi bu bir sınıfın bir şubelerimizden bir tanesinin, bunu küçülteyim biraz P D F'sini. Şimdi arkadaşlar bu mesela kaç sayfa? İki sayfa. Bu sınıftaki öğrenciler sorumlu olduğu dersler. Bunda bir sorun sanırım olmaması lazım. Diğer şubelerde böyle çıkartıyoruz. Sınıf defterinin arasına koyuyoruz ve bu öğrencilerimizin de bilgi sahibi olmasını sağlıyor. Evet, burayı kapatıyorum şimdi. Bunda bir sıkıntı olmaması gerekiyor. Birinci kısmı bitirdik. Şimdi şurada R sıfır on dört ile biten raporu alacağız. Sorumlu dersi olan öğrenciler ve ders. Buranın raporuna gelin arkadaşlar. Burada istiyorsanız bütün olarak alabilirsiniz. İstiyorsanız şube şube de alabilirsiniz. Ama ben bütün olarak alayım. Burada bir şey anlatacağım size. Evet arkadaşlar, burada sorumluluk sınavı not çizelgesini, bunu öğretmen e, dolduracak bunu en sonunda. Bunu zarfa koymadan e, bu sayfanın altında da arkadaşlar komisyon üyeleri var. Bunu da kapatıyorum. Burada komisyon üyeleriyle alakalı ek bilgiler vereceğim videonun sonuna doğru. Şimdi kısaca anlatayım. Bunu da kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncüye geçiyoruz. Bu üçüncüsü de şurada sorumluluk sınavı kağıt sar tutanağı R sıfır altı ile biteni. Buna gelin arkadaşlar. Bunu tıklıyoruz. İstiyorsanız sınıf sınıf, ben bütün olarak indireyim. Oradan size bir şey anlatacağım. Evet arkadaşlar, bu sorumluluk sınavı kağıdı sar tutanağı burada öğrenci giren öğrencilere şuraya imzalatacağız. Girmeyen öğrencilere de buraya girmedi dememiz gerekiyor. Bu önemli bir mesele. Burayı da dolduruyoruz ve en sonunda da ilgili gözetmen, işte bu kadar öğrenci katılmış, kağıt teslim edilmiştir. Gözetmenler yapıyor. Burada sınav komisyonu başkanı arkadaşlar okul müdürü olarak ve kendisi ya da görevlendirdiği müdür yardımcısı onu. Tamam, bu arkadaşlar zarfın içinde kalıyor. Yani bunu kağıdı mesela din kültüründen sınavı yaptık. Bunları doldurduk. Zarfımızın kağıtlarıyla, tutanaklarıyla beraber kapatıyoruz. Dışarıda değil bu. Evet arkadaşlar, kapatmada bir takvim oluşturmamız lazım. Şimdi bu takvimde arkadaşlar bir yol haritası belirleyin. Şimdi de bir, bir takvim oluşturmamız lazım. Şimdi bu takvimi oluştururken de şurada ben size kısaca anlatayım. Şu Ona göre gideceğiz. Şimdi dokuzuncu sınıfların sorumluluk derslerini belirleyeceğiz. Sonra onlara oluşturacağız. Kişi sayısını yazacağız. Şu kişi sayısı elimizdeki birleştirmeler için yardımcı olacak. Şimdi şu dokuzuncu sınıfların sorumluluk derslerini bizim bu şekilde eğer Excel'de oluşturursanız dokuzuncu ders, sınıf dersler on, on bir, on iki. Ondan sonra günlere de burada öğretmenlere göre. Şimdi dokuzuncu sınıfta üst sınıfların sorumlu olduğu derslerini ben nasıl bulurum? Gelin raporlara arkadaşlar. Burada sorumlu dersi olan öğrenciler ve dersleri. Raporlara tıklayın. Şurada sınıfı diyor arkadaşlar. dokuzu seçin. Biraz önce anlattığımın teyidi on, on bir, on iki. dokuzu seçiyorum. Tamam diyorum. Evet, tablo böyle açılıyor. Bizde şurada derslerin isimleri yazıyor arkadaşlar. İşte beden eğitimi. Önce zor olan dersleri dağıtın arkadaşlar. Sonra da diğer dersleri birleştirme kısmına. Şimdi bu sınavlara nasıl gireceğiz arkadaşlar? Bu sınavları yine sorumluluk ve tasdikname kısmının altında hızlı sorumluluk ve girişi var. Bunu tıklayın arkadaşlar. Burada işte dokuzuncu sınıf var, on var, on bir var, on iki var. Seç dediğiniz zaman diyelim ben dokuzu seçtim. Beden eğitimini seçeyim. Örneklendirmek için yapıyorum. Sorumlu kalanları listele listeliyorum. Bakıyorum burada bir kişi var. Eğer burada en sondaki yere yazıyoruz arkadaşlar. Şuraya dokunmuyoruz. En sondaki yere. Eğer burası da dolmuşsa yine son hücreyi kullanıyoruz. İşte elli ise elli, kırk ise kırk yazılı kağıdın verilen tutanaktaki bunu yazıyoruz. Önemli bir kısım, burayı kaydetmeyi unutmayın arkadaşlar. Kaydediyoruz. Diğer derslerde aynı bu şekilde seçiyoruz. Eğer hiç diyelim ki ben bunları bir de raporlarda nasıl görürüm onu da göstereyim. Konuyu tamamlamış olacağız. Bu sorumluluk ve O Y S puanlarına gelin. Raporlara gelin. Sorumluluk sonuç listesi tümü diyor. Buraya tıklayın arkadaşlar. Ben dokuzuncu sınıftaki bir grup sayısında arkadaşlar bir tane zümre olmak gere- olması gerekiyor. Yoksa diyelim ki bir tane farklı branşta verebiliyorsunuz ama tarih zümresinde diyelim yoksa siz ilçe milli eğitime yazı yazıyorsunuz. O branştan daha öncesinde öğretmen istiyorsunuz. Pratik yöntemi de şu oluyor. Size yakın bir okula görüşüyorsunuz. İşte ya tarih öğretmenimizi bize verir misin falan diye. Şu zamanda şu zaman karşılıklı onay alınıyor. O öğretmenin yanına farklı bir branştan verebiliyor. Sınava girecek öğrenci sayısının otuzu aşması ve veya birden fazla salonda sınav yapılması halinde her sınav salonu için ayrıca bir gözcü öğretmen daha görevlendirilir. Yani siz otuz civarlarındaysa ve tek salonda yapıyorsanız iki kişiyi görevlendiriyorsunuz. Bu usulden gittiğinizde çok sıkıntı olmaz. Şunu örneklendireyim, biraz önce örneklendirdiğim gibi. Diyelim ki dokuzuncu, onuncu, on birinci, on ikinci sınıfta din kültürü dersinde ikişer üçer öğrenci var ve otuzu geçmiyor. Tek salon var. Öğretmen, iki öğretmen görevlendiriyorsunuz. Biri kendi zümresinden olmak zorunda. Yayınladığınız zaman sınav sonuçlarına girdiğinizde inşallah bu video işinize yaramıştır arkadaşlar. Teşvik ve desteğiniz için videoyu beğenin. Kanalda takip etmenizi öneririm. Çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar, başarılar dilerim.